Gemi yapımı alanı önemli bir istihdam potansiyeli yaratan ağır sanayi dallarından biridir. Bunun nedeni emek yoğunluklu bir alan olmasıdır. Yani teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, insan unsuru her zaman ön plandadır. Bu sektörde yüzer araçların yapım, sevk ve yönetim işlemleri gerçekleştirilir. Ayrıca bunlarda kullanılan her çeşit makine, cihaz ve diğer teknik aracın bakım onarımı yapılır. Gemi yapımı alanı ülke ekonomisine birçok katkı sağlar. Öncelikle dış ülkelere yapılan satışlar sayesinde ülkeye döviz kazandırır. Bir ülkede gemi yapımı alanı gelişmişse yabancı sermaye bu alanla ilgili yatırım yapar. Ham madde ve yedek parça açısından çok zengin bir alan olduğu için yan sanayisi geniştir. Gemi yapımında kullanılan teknoloji sürekli gelişim gösterir. Bu da teknoloji transferini cazip kılar. Deniz kuvvetlerine de üretim yaptığı için ülke savunmasına hizmet eder. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin dış ticaretinin önemli bölümü deniz yoluyla gerçekleştirilir. Gemi yapımı alanı, ticari gemilerin yapım ve onarım hizmetleriyle deniz ticaret filosunu da destekler. Türkiye'deki tersaneler gemi yapımı, bakım, onarım ve çelik işleme kapasitesi açısından oldukça iyi durumdadır. Örneğin Tuzla'daki tersanemiz dünyanın en büyük yüzer havuzuna sahiptir. Ülkemizde gemi yapımı alanına önemli yatırımlar yapılmıştır ve yeni faaliyetler de devam etmektedir. Bu gelişmeler sayesinde üretim, bakım ve onarım işlerindeki performans daha da artacaktır. Dolayısıyla alandaki istihdam kapasitesi de genişleyecektir. Doğrudan gemi yapımında çalışan kişilerin yanı sıra yan sanayi iş kollarında da istihdam olanakları ortaya çıkacaktır. Gemi sanayimiz küçük tonajlı kimyasal tanker inşasında Avrupa'da birinci sırada yer alır. Tersanelerimizde petrol ve çeşitli ürün tankerleri, ağır yük ve konteyner gemileri yapılır. Balıkçı ve araştırma gemileri de üretilmektedir. Ayrıca mega yatlar, gezinti tekneleri ve farklı kullanım amaçlarına yönelik botlar da bu alanda imalatı yapılan diğer araçlardır. Üretim olanakları son derece geniş olan tersanelerimizde petrol platformları bile üretilmektedir. Gemi yapım alanı yatırım, üretim, ihracat ve istihdam açısından Türk ekonomisine önemli katkılarda bulunur. Türk gemi yapımı sanayi son yıllarda dünyanın birçok ülkesinde kendisinden övgü ve gıptayla söz ettirmeyi başarmıştır. Türkiye'nin coğrafi konumu ve komşu ülkelerin olanaklarına bakarsak, ülkemizin gemi yapımı alanında üstün durumda olduğunu görürüz. Rakibimiz olabilecek ülkelerin hiçbiri bu alanda iddialı değildir. Dolayısıyla ülkemiz dünyanın dört bir yanına gemi üretmekte ve bakım onarım hizmeti vermektedir. Gemi yapımı alanında devletin yanı sıra özel işletmelerde faaliyet gösterir. Ülkemizdeki özel tersaneler Avrupa Birliği ülkelerinde ve Karadeniz'de kurulmuş olan tersanelerle her yönden rekabet edebilecek güçtedir. Ülkemizin geleceği açısından gemi yapımı alanı en gözde ve ümit veren meslekler arasındadır. Bu alanda mesleki eğitim alan kişilerin iş bulma imkanları son derece geniştir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.